Merhaba canlarım, nasılsınız? İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Karşınıza Kızılcık Şerbeti ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti'nde Doğan'ın kızının kırkı çıktı arkadaşlar. Doğan'ın kızı Cemre arkadaşlar bence çok tatlı. Siz de yani Kızılcık Şerbeti'ne bakabilirsiniz. Çok yani güzel bir dizi. Diziye renk katanlar biliyorsunuz ki Sıla Türkoğlu, yani bu kadın yani diziye renk katıyor yani. Ben çok seviyorum yani o kadını. Onun olduğu filmleri de seviyorum. Mesela Emanet dizisinden çıktığından beri yani bence dizinin reytingini düşürdü yani.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ama yani orada Sıla'da olan zaman yani bence çok daha güzel bir dizi.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız, videolarıma fikirlerinizi bildirirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Sizleri çok seviyorum.
I never really asked to be brought into this place.
Görüşürüz.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.